Merhaba arkadaşlar, biz şimdi çıktık evden. Saat 11'e 20 var. 11'deki randevumuza gidiyoruz. Bir başka kreş gezisi. Bakalım bu kreşte neler göreceğiz, ne gibi bilgiler alacağız. Duru'nun oradaki uyumu, arkadaşları, bakalım öğretmenleri, oyuncakları, neler var neler yok hepsine bakacağız. Daha sonra da detaylı zaten bilgi vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba, eve geldik. Şimdi Duru uyudu. Hemen bugünkü okul maceramızdan bahsedeyim istiyorum. Aslında okullar birbirlerine çok benziyorlar. Cuma günkü ile bugünkü. Onda da şöyle 6.30'da açılıyorlarmış. Akşam 6.30'a kadar açıklarmış. Sabah 8.30-9 arası kahvaltı, 11.30 yemek, öğle yemeği, 12'de uyku, saat 3 gibi de yine ara öğün yemeği veriyorlarmış. Bugün gittiğimiz okul da bir 15 dakika mesafede, yani aslında cuma günkü okula çok yakın. Ondan sonra bugün bir saat 11'e 10 kala gibi gittik. 11.30 gibi çıktık. Bütün sınıfları gezdik. İşte kadın anlattı neler olduğunu. Ben sorularımı sordum. 40 dakikada falan bitti. Tam çıkmaya yakın Duru yine burada yemek yiyelim dedi. Ben de dedim ki yok, biz gidelim bugün. Sonra yine geliriz dedim. Yemeğimizi dışarıda yiyelim artık biz dedim. Tamam dedi, bir şey demedi. Bu sefer çok böyle ısrarcı olmadı. O yüzden hemen biz de çıktık, yani çok sıkıntı olmadı. Fiyatlarını da söyleyeyim hemen. Cuma günküyle bugünkü hemen hemen aynı. Yarım gün tabii ben başlatmak istediğim için 5 yarım gün verirsen haftalık Cuma günkü 160 dolardı. Bugünkü de 140 dolar. 5 tam gün verirsen Cuma günkü 210 dolardı. Bugünkü de 220 dolar. Yani çok aşırı böyle bir fark yok aralarında. İlk yalnız giriş kayıt parası gibi Cuma günkü 75 dolar, bugünkü de 110 dolar para istiyor yıllık bir kere vermek kaydıyla. Kadına şeyi sordum. Devlet okulu var mı hani burada hiç dedim. Çünkü bunlar özel okul diye geçiyor. Devlet okulu bu yaşta 2,5, 3, 3,5, 4 neyse yaşlarında yokmuş. Hep özel okul oluyormuş. Devlet okulları 5 yaş sonrası zorunlu eğitim gibi oluyormuş herhalde. O yüzden 5 yaş sonrası devlet okulu bulabilirsin dedi. Küçük yaşlar için devlet okulu yok dedi. Bir de charter okulları var burada. Charter okulları da bir vakfın veya işte bir kilisenin, bir derneğin vesaire desteklediği okullar oluyor. Onlardan da sadece bir tane varmış bizim bu çevrede. Ama o da 4 yaş itibariyle alıyormuş. O yüzden yani bu yaş için hani her şekilde özel okula verebiliyorsun. Onun dışında biz işte 2 yaş grubu vardı. 2,5-3'e yakın bir grup vardı. 3 vardı.
Ondan sonra evet, dörtler vardı ve daha okul çağında çocuklar vardı. Şimdi 2,5'ların 3'e yakın olanların önce oraya girdik. Sınıf olarak büyük, bayağı büyük. Aynı cuma günkü gibi iki tane masa. O masalarda hem etkinlik yapılıyor, hem yemek yeniyor, hem işte okuması yapılıyor vesaire. Aynı zamanda gene şilteler var. Orada uyunuyor, o sınıfta uyunuyor. Ondan sonra iki tane tuvaleti var. Yine küçük çocuklar için böyle işte tasarlanmış. Aynı zamanda bir alt değiştirme ünitesi var. Yine orada da aynı şekilde eğer tuvalet eğitimi yoksa burada biraz hani kazandırmaya çalışıyoruz falan dediler. Kendi kutuları var çocukların. Çocukların işte çarşafını, örtüsünü vesaire veriyorsun. Götürüyorsun sen. Bezini götürüyorsun, ıslak mendilini falan. Onun dışında orada onlar hepsini hallediyorlar. Cuma günküyle hemen hemen aynı yani. Ama şöyle bir şey söyledi öğretmeni. Dedi ki 10 Ağustos itibaren, yani yönetici kadın daha doğrusu, öğretmen değil de 10 Ağustos itibaren kış şeyine geçiyorlarmış, müfredatına geçiyorlarmış. Ve dolayısıyla 2 yaş grubu 2,5 sınıfına yükselecek dedi. Yani onlar 2 yaş dediklerimiz dedi bu büyük sınıfa geçecekler dedi. 2,5'lar 3'e geçecek. Dolayısıyla Duru şu anki 2 yaşlarla birlikte olacak dedi. Şu an Şubat doğumlu olduğu için. Bana aslında daha iyi geldi. Çünkü 2,5 yaşındaki sınıfa girdiğimizde ben ilk o sınıfta olacak zannetmiştim Duru. Grup biraz böyle Duru'ya göre daha böyle hem fiziksel olarak hem de hareketleri vesaire olarak daha iri, daha böyle önde gibi hani göründü gözüme. Duru zaten minyon bir tip olduğu için hemen geldiler böyle çok aktif böyle çocuklar, daha gürültülü çocuklar, hoplayan zıplayan tipler falan filan. Ondan sonra dedi ki sonra bunlar 3 olacaklar hani Ağustos'tan sonra. Ondan sonra asıl hani Duru'nun olacağı 2 yaş grubu. 2 yaş grubunun da çocuklarını görebilir miyim dedim. Sonra gittik gördük. Orada böyle daha şey, daha uslu, daha böyle uyumlu, daha naif böyle çocuklar, daha şey. Fiziksel olarak da Duru'ya daha yakın tipler vardı. O yüzden açıkçası sevindim birazcık. Çünkü hani büyüklerin içerisinde böyle çok kaybolsun istemem sonuçta. Bu arada sınıf kapasiteleri 15 ile 20 arasıymış. Biraz bunların sınıfları büyük olduğu için kapasiteleri herhalde o yüzden daha şey. 11 çocuğa kadar tek öğretmen, eğer 11'den fazlaysa bir sınıf nüfusu 2 öğretmen oluyorlarmış. Şu anda ikiler yani 10 Ağustos itibariyle 2 yaş grubu, işte Duru'nun olacağı grup 11 kişi civarıymış. O yüzden tek öğretmen olacak dedi. Ama eğer büyürse dedi, hani sınıf nüfus kalabalık olursa bir öğretmen daha ekstra gelecek dedi. O yüzden şu anda onun öğretmeniyle tanışma imkanım olmadı açıkçası. O biraz kötü, hani tanışabilseydim, hani görseydim çocuklara nasıl davranıyor vesaire, biraz daha iyi olurdu ama Öyle bir şansım olmadı. Bunlarda böyle bir kayıt telaşı yoktu. Cuma günkü okulda çünkü şey demişlerdi, 11 kişi hani sınıf kapasitesi. 2 kişilik yerim kaldı. O yüzden biraz acele edin demişlerdi. Burada hiç öyle bir şey demediler. İstediğin zaman gel dediler. 15-20 kişi zaten, yani kapasiteleri biraz fazla. Cuma günküler 7 Ağustos'ta işte geçiyoruz kış sezonuna demişlerdi. Bunlar 10 Ağustos dediler. Tam günlerine falan bakmadım. Biri cuma, biri pazartesi falan da olabilir. Ben dedim hani yarım gün başlatmak istiyorum. Öyle olsa belki 15 Ağustos gibi falan hani yarım gün başlatır. Yarım günde nasıl ben 8-8.30'da falan anca götürebilirim. 8.30'da falan hatta, yani 8 bile erken. 8.30'da anca hemen kahvaltıya belki yetiştirebilirim. Ondan sonra 8.30-9 arası kahvaltı. Sonra 12'de de uyku uyumadan hani alacak şekilde, yani 3,5-4 saatlik gibi. Zaten yarım gün deyince maksimum 5 saat oluyormuş. Yani mesela 7'den 12'ye kadar götürebilirsin ama saat işte 6'da götürüp 12'ye kadar tutamazsın. O zaman tam güne giriyormuş yani 6 saat olduğu için. Benim yani 3,5-4 saat olacak zaten. Uyumadan önce de alırım yani. Çünkü hani düzeni de bozmak istemem sonuçta, millet uyurken hani çocuğu alıp götürmek istemem. Yemek yedikten sonra 12 gibi alırım diye düşünüyorum ilk başlarda. Sonra da artık hani o bana derse ki ben de burada uyumak istiyorum arkadaşlarımla vesaire derse, ondan sonra tam gününe geçerim yani gerekirse. Böyle yani arkadaşlar, yarın da bir okul gezimiz var. Onu da hallettikten sonra bu üçü arasında bir karar vereceğiz. Yani şu ana kadar iki okul da çok benzerdi birbirine. Sadece işte birinin sınıf nüfusu daha fazla. Ama hani öğretmen sonuçta artacak eğer şey olursa. 11'i geçerse zaten. Öğretmenini görme şansım olmadığı için hani cuma günkü öğretmeni böyle çok aşırı sevdim denilemez. Hani iyi bir kadın ama hani çok böyle aşırı sevecen, hani çocuklara çok sıcak falan hani öyle bir tip değil. Ama bugünkü gittiğimde de hocayı görmedim. O yüzden bir şey diyemiyorum. Bilmiyorum şu anda yani bu ikisi arasında bile seçecek olsam hani hangisini seçerim tam emin değilim açıkçası. Şimdilik böyle. Bu arada girişler bugünkü gittiğimiz okulda ana kapı şeyli, kilitli, böyle kilitli. Sen kendin kodunu girerek, sana bir kod veriliyor anne babaya. O kodu girerek içeri giriyorsun. Sonra da girer girmez sağ tarafta hemen bir bilgisayar var. Orada da bütün anne ve babalara, herkese ayrı ayrı kişisel olarak, yani hem Sabri'ye hem bana ayrı ayrı password verilecekmiş. Oradan da girip işte mesela işte saat bilmem kaçta geldim, kızımı aldım falan gibi bir bilgi giriyormuşsun güvenlik açısından. Oradan biliniyormuş hani kimin ne zaman giriş çıkış yaptığı, hangi çocuğun giriş çıkış yaptığı. Onun dışında sınıflar birbirine böyle bağlı. Hani mesela bir kapıdan giriyorsun, önce işte dörtleri görüyorsun, sonra işte üçleri görüyorsun, sonra ikileri falan filan. Onlara şey yok yani, Yani güvenlikli bir böyle kilitli bir kapıları vesaire yok. Aynı zamanda parkları var. Birkaç tane park var. Yine bu ikilerin parkı diye gösterdi bir tanesini. Böyle çok hani aşırı bir şey yok. Bir kaydırak, bir tane ev, işte bir tane tahterevalli. Yani öyle hani çok böyle aşırı bir şey yok. Ondan sonra alet. Biz orada işte konuşurken Duru birazcık evin içine girdi, çıktı, baktı, oynadı falan. Bugün sabah yağmur yağdığı için hep ıslaktı oyun parkı. O yüzden hani çok fazla böyle bir şey yapamadı. Ama genel olarak yani hani iyi, çok çok hani kötü değil. Öğle yemeğinde de bugün biz gittiğimizde gene öğle <laughs> yemek tatiliydi. Yemekte de pizza, mısır, haşlanmış mısır, pizza ve mandalina vardı. Ve süt içiyorlarmış yemeklerde ve snack öğle ara öğünlerde. Duru normalde hiç hani yemekte süt içmiyor. O yüzden çok alışık değil ama belki zamanla alışır. Cuma günü gittiğimizde orada da süt vermişlerdi ama sütünü hiç içmemişti. Sadece önüne konulan hani yemeklerden biraz yemişti ama dediğim gibi belki diğer çocuklar hani içerken o da belki ister içer, yani onu bilemeyeceğim. Şimdilik böyle yani havadisler arkadaşlar. Yarınki okulumuzu da gördükten sonra karar vereceğiz. Sabriyle düşünüp taşınıp sonrasında da bakarız artık. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.